Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Toca Life Lily. Bugün sizlerle birlikte başlıktan görmüş olduğunuz üzere nasıl iyi bir TocaTuber olunur videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aramıza yeni katılan TocaTuber'lar vardır diye umuyorum. Çünkü bu aralar gördüğümde herkes TocaTuber oluyor. Yani şöyle ki yeni TocaTuber'lar geliyor. Ve ben de onlara içerik olsun diye böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım yeni gelen TocaTuber'larımız da çok güzel yerlere gelir dileğiyle videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu severseniz de like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu söylediklerimi adım adım yerine getirirse gerçekten güzel ve başarılı bir TocaTuber olur diye düşünüyorum. Şöyle ki keşfet açma yöntemleri ve başka birçok yöntem falan söyleyeceğim. Herkesin verdiği klasik yöntemleri söylemeyeceğim. Onları zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama yani şöyle aralarından bir iki tanesi de çok klasik ama lütfen dikkat edin bunlara. Çünkü bunları adım adım yerine getirirseniz gerçekten başarılı bir TocaTuber olursunuz. O zaman ilk aşamamıza başlayalım. Birinci söyleyeceğim şey çok klasik ama ciddi diyorum, kapak fotoğraflarınızı çok özenli yapın. Yani kapak fotoğrafınızı böyle kesip beni kesip böyle bir şey koysam herkesin dikkatini çekmez. Ve izleyicilerin dikkatini çekecek bir kapak fotoğrafı yaparsanız o videonun üstüne tıklarsa bir izlenme arttırabilirsiniz. Yani bu yüzden kapak fotoğraflarınızı özenli yapın. İkinci söyleyeceğim şey ise şöyle ki bunu daha önce hiç kimsenin söylediğini görmedim ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten videolarınıza çoğunlukla short atmayın. Çünkü şöyle ki shortlar çoğunlukla atarsanız aboneleriniz short sayesinde artar ve bu da yani iyi bir TocaTuber olamazsınız böyle. Çünkü ben de bunu eskiden yapıyordum ve ben böyle iyi bir TocaTuber olduğumu da düşünmüyordum. O yüzden yani sürekli olarak short atmayın. Herkesin yani en dikkat çekici şey de videolardır. Kanalınızın kaliteli durması için çoğunlukla uzun videolar atın. Short videolar atmayın. Üçüncü aşamamıza geçersek arkadaşlar, bunu birçok kişi hata olarak yapıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. YouTube'da herkesle arkadaş olmayın.
Created with free version for non-commercial use.
Yani şöyle ki arkadaş olursunuz da yani bu sizin kaliteliğinizi düşürür arkadaşlar. O yüzden herkesle arkadaş olmayın. Yani bu da önemli aşamalarından bir tanesi.
Dördüncü maddemiz sanırım. Yani bilmiyorum ama dördüncü diyeyim. Dördüncü maddemiz Tokotuberlarla iyi anlaşın. Bu da gerçekten çok güzel bir aşama diyebilirim. Onlarla böyle videolar atabilirsiniz. Yani böyle arkadaş olabilirsiniz. Böyle ünlü Tokotuberlarla. Yani bu da sizin kaliteliğinizi arttırır diye düşünüyorum. Çünkü böyle çok ünlü olan Tokotuberlarla iyi anlaşırsanız bu da sizin kaliteliğinizi arttırır diye düşünüyorum. Ve neden aynı şeyi iki defa söylüyorum? Arkadaşlar 5. maddemiz ise bunun keşfetle alakası var arkadaşlar 5. maddede. Şöyle ki keşfet nasıl açılır diye bir soru gelirse ben ona şöyle bir yanıt vermek istiyorum. Şöyle ki siz sürekli olarak short atarsanız bu sizin keşfetinizi kapatır arkadaşlar. Ve bu yüzden keşfetiniz kapanırsa da videolarınız tutmaz. Yani bu yüzden yani bu da sizin kaliteliğinizi düşürür. Bu yüzden sürekli olarak short atmayın. Yani bu sizin kalitenizi düşürür diyorum. Bunu zaten söylemiştim. Bu keşfeti nasıl açılır diye bir sorusuna cevap vermek istedim. Yani o yüzden buna da dikkat edin lütfen. Bu keşfet aşar. Diğer maddemizde ise arkadaşlar sürekli olarak aktif olun. Şöyle ki diyelim ki çok tanınan bir tokotubursunuz. Fakat siz bir yılda veya aylar sonra bir video atarsanız artık izleyicileriniz sıkılır arkadaşlar. Takipçileriniz sıkılır ve artık sizi izlememeye başlar. Abonelikten çıkar ve bu da böylelikle ünlü bir tokotuber olmazsınız.
Created with free version for non-commercial use.
Yani buna iyi demeyin lütfen. Bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar edit yeteneğinizi bayağı bir geliştirin. Size şöyle bir örnek vereyim. Ben kanalımı ilk açtığımda, tabii ki ilk kanalım bu değil. Kanalımı ilk açtığımda ne kapak fotoğrafı biliyorum, ne profil yapmayı biliyorum, ne de edit yapmayı biliyordum. Yani aşırı kalitesiz bir videoydu. Ay, düşünmek bile istemiyorum ya. Neyse işte o anki yani hiç izlenmiyordu. Ben şöyle zannediyordum. Videoyu attığım an direkt 1000 izlenme olacak diye zannediyordum. Ya ay, neyse işte kanalımı ilk açtığımda öyle zannediyordum. Ve sonrasında anladım ki yani bu arada eskiden bayağı bir Queen'e özendiğim için yani öyle düşünceler ortaya çıkmış olabilir. Ama çok saçma buluyorum artık yani. Çünkü öyle bir şey olamaz. Bu arada Queen'i de çok seviyorum yani. Şöylelikle yani edit yeteneğinizi geliştirin. Yani ben bu videoda sanırım çok boş yaptım. Neyse, edit yeteneğinizi geliştirin arkadaşlar. Edit yeteneğinizi yani bu videoya örnek olabilir. Yani böyle buralara editler koyuyorum. İsterseniz edit nasıl yapılır videosu da çekebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şunu söylemek istiyorum. Bu video umarım size yardımcı olmuştur. Ama YouTube'a gidip Toca Life nasıl iyi bir TocaTuber olunur videosu da yazmayı unutmayın. Onlar da size yardımcı olur arkadaşlar. Bugün yani güzel ve bir video çektim yani. Bence umarım işinize yarar. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.